Sezer oğlum ne oldu? Lastik mi patladı?
Lastik patladı evet.
Lastik mi patladı? Ne?
Ee,
Motoru bozulmuş mu yavrum?
bozuldu motor.
Tamam tamirini yap bakayım.
Işıkları sil.
Kapıyı şeye açık olmasın kapı.
Ne?
Kapıyı
Tamir et, tamir et de ben bakayım. Tamam mı? Ben seni çekeyim abla.
Yüzü bakmayın sakın.
Ölçü, ölçüm de yapıyor la.
ölçüyor tabii.
Kasa mı yapıyorsun yine?
Baba, baba bu nerede?
Kaportayı mı değiştireceksin?
Bunu baba bunu, bunun babuğuna bakacağım bir. Hadi çekmeyin. Gidin.
Çekeyim.
Gidin çekmeyin.
Ha.
Enerji. Baba baba Enerji.
Niye ulan niye çekmeyeceğim la? Usta var burada. Usta usta çekilmesi lazım.
Ne usta?
Hı, usta ha, ha bak. Küçük usta var.
Ben bütün nokta değil, ben nokta.
Hı. Büyük usta mısın?
O da ben nokta, ben de ben noktayım.
<laughs> Sök bakayım, sök bakayım motorunu. <laughs> Buraya bak, buraya Allah. <laughs>
Evet, bu önemli karşılar.
Ay, çok komiksin sen. Nesi var oğlum, nesi var?
Ee,
Nesi var? Aynen. Ölç ölç. Parçalarını ölç de ona göre parça takacağız yine.
motoru çıkartacağız, buna takacağız ve tekerlek çıkartacağız.
Medine. Bunları iyice yıkaman lazım. Bunu yıkaman lazım.
Ay. Ana, ben
Ne yapıyorsun oğlum? Ha arabanın nesi var ona bakalım, onda bak, onda bak. Onda bakayım. Onu da çekeyim seni.
Ama ustan ustan.
Ama arabanın nesi var çek bakayım.
Ustan o.
Tamam tamir et, tamir et.
Ustan o. Sen o motoru sök.
Hayır, tekerleklerini tamir et. Tekerleklerini altından tamir et. Alttan tamir et. Hadi.
Gel otur.
Hadi hadi hadi.
Otur Sezer.
Vesileyle.
Aa, tekerler patlak gibi aynı. Onu sök.
Anne. Anne, bu videoyu izliyorsan Allah rahmet eylesin.
Niye?
Vallahi bir şey olduysan bana kızma. Bugün bu arabayı tamir edeceğiz. Edeceğiz.
Allah korusun.
Peki
Anne anne annesi bunun adı.
Annesi evde.
Ne?
Annesi evde onun.
Ha o da.
Orada mı annesi? Orada değil annen, annesi.
Biz bugün bu arabayı
Ben bir tane veterin adından.
hep yerine
Sen de oto yıkama mısın? Oto yıkama.
Aha, ben de arabayı yıkıyorum.
Oto kuaför.
Aha.
Hadi bakalım. <laughs> Şey, onun motorunda arıza çıkmış size. Arıza çıkmış, ona bir baksana. Kaportasını aç.
Ben o benim yerine başka <laughs> sizler olmadığını yıkamayı ben.
Kaportayı aç, kaportayı.
Bir tane. Adeti açım. Adını açım.
Bekleyelim de geçsin yıllar.
Tamam.
Ben
Kırma kırma. Ha.
Sezer ya.
Ay bozuldu. Ista ısta ısta.
Islamışlar arabayı.
Hem de araba çalışmıyor.
Biz sıçacağız bunu. Zaten sıçacağız.
<laughs>
O lan dün
Sezer kalk.
Sökülme, sökülmedi mi?
Ben nasıldım?
Çok güzel. Tamam.
Ben nasıldım?
Oto yıkama, oto yıkama.
Oto kuaför, oto yıkama hepsi var. Oto tamir. Burası tam bir e, kardeşler tamirhanesi. Oto kuaför hepsi içinde. Usta Sezer.
Vallahi gelin arabanızı temizlersiniz. Araba böyle olmadan böyle olur.
Oto, oto kuaför, oto kuaför Ertuğrul. Oto tamir Sezer Gök.
Ben bu da bana.
<laughs>
Bana da bir şey atıyor.
Evet, çok güzel.
Arabaya kadar, arabanın içine kadar geldim.
Numarayı sıçacağız oradan. Oradan numarayı. Bir şey onu.
Kim o?
Nasıl var? Nasıl var bunun?
Nesi var? Aa, şey yağ akıtıyor. Direksiyon da çıktı. Onu tamir et bakayım.
Direksiyonu ben çıkartmak isterim de.
Onun şeyi kopmuş oğlum. Temassızlık var onda. Lehimi mi koptu? Ne etti?
Biz onu tamir edeceğiz.
Ama tamir burada.
Hmm. Oto tamir, oto kuaför. Hepsi bu, hepsi mevcut.
Ha. Hem açık kapı hem oto yıkama. Ben
Aynen.
bazen işi de oluyorum. Sizi de emir ediyorum ha. Patron benim ama.
Patron sensin. O çalışanı mı?
Aslında ben ona şöyle oh mis gibi oldu aslında. Oh mis mis mis. Koka. Oh yandan yandan.
<laughs> Çocuk mahsur kaldı. Yaptı mı? Hı. Daha bitmedi mi? Daha bitmemiş, evet.
Arabaya daha bitmezse yapacak bir şey yok. yetmiş günlük olur. Bir harfle yıllık olur belki de. Biliyorum. Şöyle.
<laughs>
Biz burada ne yapıyoruz?
Pa pa pa. Evet.
Oto yıkama. Hepsi burada.
Kaburda mı geçeceksin oğlum?
Size çekil oradan.
Şimdi, evet şimdi.
Bak dedi.
Arabanın özel ailesi de var. Biraz siz onu bilin.
Hmm. Aynen.
Özel yıkamalar. Bir de siz bunu bilin ya. Yani.
Şu
Tamam, şimdi videoyu bitiriyorum.
Dur dur.
Baş.
Artık dedi.
Ata da arabanız burada.
Bak. Bak bize babayı.
Burada oynuyor.
Oynamıyoruz. Ata tamir yap.
Baba bir tane.
O tamirci ya, tamirci dayı. Tamir ediyor. Söküyor.
Direksiyonu çıkmış.
Televizyonu çıkarttılar. Ha oğlandan bile. Kopardı.
Kapatmamız lazım. Çünkü tamir yapıyoruz ya.
Yalandan tamir yapıyorlar ya.
Yarından tamir bir yerden yıkama. Çok zor. Yarın, yarın anca biter.
Hı.
Sel selamun
Aynen. Ale Aleykümselam.
Selamını verelim dedik.
Aleykümselam.
Beni de çek makinemle.
Hmm. Tamam diyor. Ayağımın altında bir şey. Takım elbise kılıfı. Hani şu aldığımız takım elbise var ya, kılıfını dikeni bulduk. <laughs> Kılıfını dikeni bulduk değil mi?
İmalat yapıyoruz.
Hmm. Kılıf dikiyor adam.
Paletin üstünde çek. Paletin üstünde silerim. Oy mahvettim.
Ne yapalım mı?
Paletin üstünde. Böyle bir şey versin
Hep dikilecek. Epeyce var. Sen bunu bugün akşama da bitiremezsin. Zaten akşam oldu da.
Böyle bir şey versin. Onu bu akşam bitirmeyeceğim ama.
Vereyim de. Fabrikanın adı ne?
Peva.
Peva değil mi? Ama F S yazıyor.
Ne?
F S yazıyor ya, o yüzden de sordum.
Ha, bu şey. E, kılıfın markası. Yani kılıfın içindeki kıyafetin markasıdır o.
Hmm.
F S.
Hmm.
Fashion. Sorry.
Bir, bir tane daha var burada, bir tane yaramaz. Yaramazım, burada mısın? Oğlum. Yerim ben senin balığın. Sen şekersin, şeker, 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 lokum, lokum. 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 Lokum Mehmet. Lokum Mehmet. Hayır, onu veremem sana. Lokum Mehmet. Bak lokum Mehmet, lokum Mehmet, lokum Mehmet. Lokum. Lokum. Nereye saklandı oğlum? Niye saklandı oraya? Hmm.
Ertuğrul yavaş ol.